Merhabalar. Bugün yine çok sorulanlardan K P Dijital yazılımı nasıl kurulur, nasıl aktif edilir, nasıl hmm, kayıt olunur onu konuşacağız. Hmm, indireceğimiz link service nokta kevinpetertech nokta com. Bunu yazdığımızda direkt size ilk menü şunu karşılayacaktır. Bu menüde gördüğünüz ilk basamak kullanım kılavuzu K P Dijital'in bulut platformunun kullanım kılavuzu. Bu konuya ayrıca değineceğiz. K P Dijital Software'ın kullanım kılavuzu ve mobil aplikasyonun kullanım kılavuzu. Bunlar ayrı bir konu. Yukarıda sağ köşede, sağ üst köşede Software ve Document kısmı var. Software'dan devam ediyoruz. Burada gördüğünüz Smart Skin'in yazılımları, örnek yazılımları. I P A yazan kısmı iOS'lar için, iPhone'lar için, K P Dijital'in mobil yazılımı, A P K yazan Android için, Setup Exe yazansa Windows kurulum yazılımıdır. Ben öncesinde Windows için olan ve on dokuzuncu sürüm olan K P Dijital yazılımını sizin için indirdim. İndirdikten sonra şuradan başlatıyorum. Başlaması için biraz bekleyelim. Bir süre bekledikten sonra ekrana gelecektir. Kurulum dil seçeneklerini soracak. Ha, kişisel bilginiz, bilgisayarınızı korudu dedi. Ek bilgiye tıkladım. Yine de çalıştıra tıkladım. Bu arada bu sürümün kullanılabilmesi için Net Framework üç buçuğun yüklü olması gerekmektedir. Bunu da şu şekilde yüklüyoruz. Windows özellikleri yazıyoruz. Aç veya kapat. Şurada Net Framework üç buçuğu aktif ediyorum. Ve sonrasında yani tıkladım, işaretledim. Sonrasında tamam basıyorum. Tamam'a bastıktan sonra kendisi burada arayacak. Windows özelliklerini bulacak ve yükleyecektir. Aynı zamanda yükleme aşamasında güvenlik duvarının kapalı olması gerekmektedir. Şuradan etkinleştir veya devre dışı bırak menüsünden seçtim. Kapalı, kapalı olması gerekir. Windows özelliklerinden aktif etmiştik Net Framework üç buçuğu. Sizin yerinize indirmesine izin verin. İndirmeye başladı.
Eğer Windows'unuz orijinal değilse bu indirmede hata verecek. Bunu başlatmak için, yani bu indirmeyi offline yapan bir klasör var. O klasörün linkini de e, aşağıya bırakırım. Oradan next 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 diye geçerek manuel olarak bu şekilde otomatik indiriyor. Manuel olarak oradan indirip başlatabilirsiniz. İndirecek ve daha sonra kurmaya başlayacak. Net Framework üç buçuk üç boyutlu yazılımların çalışması için ara bir birimdir. üç buçuk kurulu olmayan bilgisayarlarda uygulamamız çalışmaz. Aynı zamanda Net Framework üç buçuk database'in sürekliliği için de gereklidir. Arkada bu arada kurulumumuz hazır başlamaya. Evet dedim. Ama Net Framework üç buçuğun kurulmasını bekliyorum. İstenilen değişiklikleri tamamladı. Kapata basıyorum ve başlatmış olduğum yükleme yazılımı ekrana ulaştı. Ok'a basıyorum. Kabul et, I accept the agreement, next ve e, hastalarımın depolanacağı diski seçiyorum. C olarak kendisi seçmiş. Siz D diskiniz varsa onu da seçip buraya D, E herhangi harfse buraya yazabilirsiniz. Next tuşuna bastım. Diğer ülkeleri seçtim. Desktop kısa yol oluştur dedim. Ve install'a başladım. İlgili dosyaların kurulumunu gerçekleştiriyor. Finish dedim. K P Digital'i başlatıyorum. İlk kurulumda dönen bar biraz uzun sürüyor. Bir sonrakilerde böyle beklemeyeceksiniz. Yukarıda programın dil seçeneği olan İngilizce gördünüz. Onu bar tamamlanınca Türkçe'ye çevireceğim. Barın tamamlanmasını bekliyorum. Tamamlandı. Dili Türkçe'ye çeviriyorum. Gördüğünüz gibi program Türkçe'ye dönüştü.
Ama yazılımı çalıştırmam için account olmam gerekiyor. Kayıt ol seçeneğine tıkladım. Hesap oluşturacağım. Eğer bir klinik yetkilisiyseniz klinik yetkilisi, laboratuvar yetkilisiyseniz laboratuvar yetkilisi, klinik üyesi, laboratuvar üyesi. Şimdi eğer devam niteliğindeki yazılımı kullanıyorsak laboratuvar yetkilisinde, yani çalıştığınız laboratuvar o devam niteliğindeki yazılımı kullanacaksa kayıt ola tıklayacak ve kayıt olacak. Bir iş akışı sağlayacak. Sizle beraber dataları cloud tabanı üzerinden alacak veya gönderecektir. Eğer klinik yetkilisiyseniz normal klinik yetkilisi butonundan kayıt olacağız. Yine laboratuvarınıza ilgili linki paylaşabilirsiniz. Laboratuvarınız ilgili linkten, sol üst köşedeki linkten yazılıma kayıt olabilir. Biz klinik yetkilisi şeklinde bilgilerimizi dolduracağız. Firma adını dolduruyorsunuz. Kontrole tıklıyorsunuz. Ekrana bir tik geliyor. Kullanıcı adınızı tıklıyorsunuz. Ekrana bir tik geliyor. E-postanızı dolduruyorsunuz. Kontrol ete basıyorsunuz. Ekrana bir tik geliyor. İlkini tikledi, ikincisini tiklemedi. Çünkü ben bir farklı bir account'um var. Yeni bir e-posta adresi gir dedi. Ben yeni bir e-posta adresi gireceğim. Muhtemelen bu da kayıtlı. Bu da izin vermeyecektir. Devam ediyorum. Yeni bir e-posta adresi giriyorum. Kontrol'e bastığımda her şey e-posta dili Türkçe destekliyor. Robot değilim kısmı dört T Y iki X. Şifreniz rakamlardan oluşabilir. Eğer her şey ekranda göründüğü gibi ise onayla diyoruz ve kayıt bilgileriniz gönderildi. Kayıt bilgileriniz K P Cloud ismiyle gelecek. K P Cloud ismiyle geldikten sonra hesabı etkinleştire tıklıyoruz. Hesabı etkinleştirdikten sonra buraya isterseniz bilgilerinizi doldurabilirsiniz. Bulut platformuna kaydediyor sizi. Etkinleştirmeye tıkladıktan sonra hesabınız aktif edildi. Artık şifrenizle ve klinik kullanıcı adınızla giriş yapabilirsiniz. Şöyle yapıyoruz. Yazdığımız e-posta adresini şuraya tuşluyoruz. E-posta adresi.
Şifremizi ilgili alana tuşluyoruz. Bu alan sayısal olması gerekiyor. Şifremi hatırla derseniz size her defasında sormayacaktır. Kayıt oluyor. Login oluyoruz. Ve sistemimiz sağlıklı şekilde çalışmaya başladı. Telefon bağlamak için şu menüyü kullanıyorsunuz. Port I P bilgileri. Şurada ayarlar kısmı var. Depolama yeri, backup'larınız, yazılım güncellemesi varsa güncellemeleri kontrol edebilirsiniz. Yardım, kılavuz bu şekilde ulaşabilirsiniz. Siz dataları export ederken, e, formatını hasta adı önde veya sonradan gelsin şeklinde yer değiştirebilirsiniz. Kurulum ve başlatma videosu bu şekildeydi. Videomuzun sonu.